Sen benim aşkımdan ne istedin?
Ben diyeceğimi dedim.
Bu gözyaşları bir daha senin için akmayacak Serhat. Akmayacak.
Onu sevdiğini, önemsediğini sanıyordum. Artık buradan gitmesi lazım.
Kimseye bir şey deme.
Sırrın bende güvende.
Beni bu derde sen soktun, sen çıkaracaksın.
Kan gerçekten yeniden mi akacak? Serhat bu kez kimi kaybedeceğini anlayacak mı? Yıldız'ın gidişi bir son mu yoksa asıl başlangıç mı? Halef, Köklerin Çağrısı yeni bölümde izleyiciye tam olarak bu soruları sorduruyor. Bu videoda Serhat'ın çelişkilerini, Yıldız'ın geçirdiği dönüşümü, Melek cephesindeki çatlakları ve Babahan'ın sırrının hikayeyi nasıl değiştirebileceğini detaylarıyla konuşacağız. Eğer sen de bu hikayenin nereye gittiğini merak ediyorsan videoyu izlerken beğenmeyi unutma, çünkü bu bölümden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayabilir. Yeni bölümde Serhat'ın boşanması ilk bakışta doğru bir adım gibi görünse de hemen ardından yaşananlar izleyicide büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Serhat hala kararsız, hala tutarsız ve en önemlisi iki kadını da aynı anda incitmeye devam ediyor. Bir yanda hamile olduğu için yanında tutulması gerektiği ima edilen Melek, diğer yanda her fırsatta sevdiğini söylediği ama sonra geri adım attığı Yıldız var. Serhat'ın Yıldız'a olan aşkını tekrar tekrar itiraf edip ardından inkar etmesi izleyicinin sabrını tamamen tüketmiş durumda ve bu tavır onun ne Melek'e ne de Yıldız'a karşı gerçekten dürüst olamadığını açıkça gösteriyor. Yıldız cephesinde ise asıl hikaye şimdi başlıyor. Saraydan ayrılması, Serhat'a attığı tokat ve ilk kez gerçekten vazgeçmiş gibi görünmesi Yıldız'ın karakterinde çok güçlü bir kırılma yarattı. Artık izleyici ağlayan, ezilen, susan bir Yıldız görmek istemiyor. Güçlü, ayakta duran ve kendi yolunu çizen bir Yıldız görmek istiyor. Yıldız'ın babasının yanına gitmesi, Babahan'la olan sahnelerde ima edilen geçmiş sırlar ve onun kızı olma ihtimali önümüzdeki bölümlerde tüm dengeleri kökten değiştirebilir. Eğer bu gerçek açığa çıkarsa Yıldız'ın hayata ve Serhat'a bakışı tamamen değişecek. Yıldırım ise şu an seyircinin en çok desteklediği karakterlerden biri haline gelmiş durumda. Yıldız'ın yanında net, kararlı ve güçlü duruyor ve bu yakınlığın zamanla açık bir aşka dönüşmesi hiç de sürpriz olmaz. Yıldız'ın Yıldırım'a açıkladığı sır Serhat'ın geçmişiyle ilgili tehlikeli bir bilgi olabilir ve bu detay ilerleyen bölümlerde Serhat'ı köşeye sıkıştırabilir. Sadece Yıldız ile Yıldırım'ın evlenme ihtimali bile Serhat'ı kıskançlıkla kontrolünü kaybedecek noktaya getirmeye yetiyor. Melek tarafında ise izleyici artık entrikalardan yorulmuş durumda. Bu yüzden Melek'in yeni bir yola girmesi ya da bebeğin Serhat'tan olmadığı yönündeki teorilerin güçlenmesi hiç de şaşırtıcı olmaz. Böyle bir durumda Serhat'ın doğru olanı yapıyorum savunması tamamen çöker ve geriye sadece pişmanlık kalır. Genel tabloya baktığımızda Yıldız'ın güç kazanmaya başladığı, Serhat'ın geç de olsa pişman olup onun peşinden koştuğu, Babahan'ın sırrının hikayeyi sarstığı ve sonunda Serhat'ın iki kadını da kaybettiği bir sürece doğru gidiyoruz. Şu an çok net bir gerçek var. Seyirci artık Yıldız döneminin başlamasını istiyor ve eğer senaryo bir kez daha aynı kısır döngüye girerse dizinin daha fazla izleyici kaybetmesi kaçınılmaz görünüyor.
Tüm bu yaşananların ardından yeni bölümde Serhat'ın iç çatışmasının daha da derinleştiğini göreceğiz gibi duruyor. Çünkü bir yandan Melek üzerinden kurduğu sorumluluk duygusu, diğer yandan Yıldız'a karşı bastıramadığı hisleri onu her geçen sahnede biraz daha köşeye sıkıştırıyor. Özellikle Yıldız'ı Yıldırım'la yan yana gördüğü anlarda Serhat'ın kontrolünü kaybetmesi artık sadece bir kıskançlık tepkisi değil, geç kalmışlığın ve kaybetme korkusunun dışa vurumu olacak. Bu noktada Serhat'ın pişmanlığı açıkça başlayacak ancak bu pişmanlığın Yıldız için artık bir karşılığı olup olmadığı büyük bir soru işareti. Çünkü Yıldız, ilk kez güçlü durmayı, geri dönmemeyi ve kendi yolunu seçmeyi öğreniyor. Babahan cephesinde saklanan sırların yavaş yavaş gün yüzüne çıkması, Yıldız'ın kimliğini ve hayattaki yerini tamamen yeniden tanımlayabilir ve bu gerçek Serhat'ın tüm geçmiş kararlarını anlamsız hale getirebilir. Yıldırım'ın Yıldız'ın yanında durmaya devam etmesi ve ona güvenli bir alan sunması, izleyicinin bu ilişkiye olan desteğini daha da artırırken, Serhat için geri dönüş ihtimalini her sahnede biraz daha imkansız kılıyor. Melek tarafında ise entrikaların artık sonuç vermemesi ve izleyicide karşılık bulmaması, karakterin ya tamamen yeni bir yola girmesine ya da büyük bir yüzleşme yaşamasına neden olabilir ve bebeğin gerçek babasına dair şüpheler güçlendikçe Serhat'ın bugüne kadar arkasına sığındığı tüm bahaneler çökecek. Halef, Köklerin Çağrısı bu noktada net bir yol ayrımına giriyor. Ya Yıldız'ın yükselişini merkeze alan güçlü bir anlatı başlayacak ya da tekrar eden döngülerle izleyicinin sabrı bir kez daha sınanacak. Ancak şu an hissedilen şey çok net. Seyirci Serhat'ın pişmanlığını değil, Yıldız'ın gücünü izlemek istiyor ve bu çağrıya kulak verilmezse hikayenin asıl kaybı Serhat'tan çok dizi olacak gibi görünüyor. Hikaye ilerledikçe Yıldız'ın yaşadığı değişimin yalnızca duygusal değil, aynı zamanda stratejik bir dönüşüm olduğunu da daha net görmeye başlayacağız. Artık olaylara tepki veren değil, olayları yönlendiren bir Yıldız var ve bu durum Serhat'ın alışık olduğu tüm dengeleri alt üst ediyor. Saraydan çıkışı bir kaçış değil, bilinçli bir kopuş olarak okunmalı ve bu kopuş Serhat'ın yıllardır kurduğu kontrol alanını tamamen dağıtıyor. Yıldız'ın Babahan'la olan bağının güçlenmesi ve geçmişe dair ipuçlarının artması, onun sadece duygusal olarak değil, sosyal ve ailevi olarak da bambaşka bir konuma taşınabileceğini gösteriyor. Böyle bir tabloda Serhat'ın pişmanlığı artık romantik bir karşılık değil, geç kalmış bir fark ediş olarak kalıyor. Yıldırım'ın Yıldız'a sunduğu güven duygusu, netliği ve sahiplenmeden destek olma hali, İzleyicinin bu karaktere olan bağını daha da kuvvetlendirirken, Yıldız'ın da ilk kez gerçekten değer gördüğü bir ilişki ihtimalini güçlendiriyor. Bu yakınlık her sahnede Serhat'ı biraz daha yalnızlaştırıyor ve onu kendi yarattığı çıkmazla baş başa bırakıyor. Melek tarafında ise artan baskı, saklanan gerçekler ve izleyicinin giderek büyüyen şüpheleri, karakterin ya maskesini düşürmesine ya da beklenmedik bir itirafa zorlanmasına neden olabilir ve bu itiraf Serhat'ın bugüne kadar savunduğu tüm doğruyu yapıyorum söylemini yerle bir edebilir. Tüm bu gelişmeler Halef, Köklerin çağrısını klasik bir aşk üçgeninden çıkarıp güç, kimlik ve geçmişle yüzleşme hikayesine dönüştürme potansiyeli taşıyor. Eğer senaryo bu yolu cesurca seçerse, izleyicinin aradığı şey net, ağlayan değil, ayağa kalkan, bekleyen değil, yolunu çizen bir yıldız ve onun etrafında yeniden şekillenen bir düzen.
Önümüzdeki bölümlerde bu düzenin nasıl şekilleneceği belirleyici olacak çünkü Yıldız'ın attığı her adım artık yalnızca kendi hayatını değil, çevresindeki herkesin kaderini etkiliyor. Serhat için bu süreç, kaybettiğini fark ettikçe daha da sertleşen bir yüzleşmeye dönüşecek ve özellikle Yıldız'ın onsuz da güçlü durabildiğini görmesi, onu içten içe çökerten en büyük gerçek olacak. Yıldız'ın suskunluğunun yerini kararlı bir duruşa bırakması, geçmişte yaşadığı tüm kırılmaların birikimi olarak okunmalı ve bu birikim artık geri dönüşü olmayan bir noktaya ulaşıyor. Babahan'ın sakladığı sırların ortaya çıkmasıyla birlikte Yıldız'ın soyadı, konumu ve geleceği tamamen değişebilir ve bu değişim Serhat'ın bugüne kadar kurduğu tüm üstünlük algısını yerle bir edebilir. Yıldırım'ın bu süreçte Yıldız'ın yanında kalmaya devam etmesi, ona alan tanıması ve seçimlerine saygı duyması, bu ilişkinin izleyici gözünde neden bu kadar güçlü bir karşılık bulduğunu açıkça ortaya koyuyor. Melek cephesinde ise gerilim giderek tırmanıyor. Entrikaların sürdürülemez hale gelmesi, gizlenen gerçeklerin ağırlığı ve bebeğe dair soru işaretleri, karakteri ya yalnızlığa ya da beklenmedik bir kopuşa sürükleyebilir ve bu kopuş Serhat'ın tüm dengelerini bir kez daha sarsabilir. Halef, Köklerin Çağrısı artık bir sabır sınavı veriyor ve seyirci bu sınavın sonucunda net bir değişim görmek istiyor. Eğer Yıldız'ın yükselişi yarım bırakılır ya da hikaye tekrar aynı çıkmaza sürüklenirse, bu sadece Serhat'ın değil, dizinin de kaybı olacak. Ancak Yıldız'ın gücü merkez alınırsa, izleyicinin aradığı yeni dönem gerçekten başlayabilir.